Kızılkeçili köyünden herkese selamlar. Kızılkeçili köyünde Kaz Dağları'nın eteğindeyiz. Mükemmel bir hava var. Çıktık şöyle bir hava alalım diye. Şurada bir çukur var ya sanki. Bir saniye bakalım yuvarlanmadan.
Patinaj çekiyorum galiba.
Evet, burada defineci arkadaşların <laughs> gazabına uğramış buralar. Çok belli yani. Keşke arazi ayakkabılarımızı giyseydik. Ağacı görüyor musun? Derenin tam ortasında kalmış. Sağından solundan dere akıyor.
Sulama, sulamaya gerek yok.
Hayır, bu kadar suda normalde çürümesi lazım ağacın. Ama şu güzelliğe bakın bak. İki tarafından dere akıyor ağacın. O kadar sel, yani burada kışın öyle bir su geliyor ki yani şu gördüğünüz sağ taraflar aşağı yukarı şu ağaçlara kadar su çıkar yani. Sel geldiği zaman o kadar yükseklere çıkar. Her yerim örümcek ağı dolandı. Büyük bir örümcek her tarafa ağlarını örmüş yani. Evet, Kızılkeçili'den herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.